Hadi gelin gezegenimizin geleceği üzerine biraz kafa yoralım. Bizi hem büyüleyecek hem de açıkçası biraz korkutacak bir senaryoyu adım adım birlikte inceleyeceğiz. Bir anlığına, sadece bir anlığına düşünün. Güney Kutbu'nu bir yorgan gibi kaplayan o devasa buz kütlesi. Milyonlarca yıldır orada donmuş halde duran o koca kıta bir anda yok olsaydı. Ne olurdu biliyor musunuz? İşte bu bildiğimiz dünyanın sonu demek olurdu. Ve hiç tanımadığımız bir dünyanın da başlangıcı. Her şey Güney Kutbu'nda uyuyan o devle, yani Antarktika ile başlıyor. Ama biliyor musunuz, bu devin bir zayıf noktası var. Ve işte tüm bu felaket senaryosunu tetikleyecek olan da tam olarak o tek nokta. Şimdi konunun ne kadar devasa olduğunu anlamak için gelin şu rakamlara bir bakalım. Bakın, Antarktika, gezegenimizdeki bütün buzun, evet yanlış duymadınız, tam yüzde doksanını tek başına barındırıyor. Ve dahası var. Bu devasa kütlenin içinde dünyadaki bütün tatlı suyun yüzde altmışı kilitli halde duruyor. Yani düşünsenize, tek bir kıta, insanlığın en temel yaşam kaynağının yarısından fazlasını tek başına elinde tutuyor. İnanılmaz değil mi? İşte bütün bu devasa sistemin aşil topuğu, yani en zayıf noktası Thwaites buzulu. Bilim insanları ona boşuna kıyamet günü buzulu demiyor. Ve evet, bizim senaryomuzun fitilini ateşleyecek olan da tam olarak bu buzulun çöküşü. Peki, buzul çöktü, sonra ne olacak? İşte şimdi erimenin ilk ve en kaçınılmaz sonucuna geliyoruz. Dünyanın durdurulamaz bir şekilde yükselen okyanusları. Ama sakın bu erimeyi tek bir olay gibi düşünmeyin. Hayır hayır. Bu adeta üç aşamalı zincirleme bir felaket. Bakın, her şey Thwaites'in erimesiyle başlıyor. Bu ilk adımda deniz seviyesi altmış santimetre yükseliyor. Bu size az gelebilir ama durun. Bu ilk adım bir domino etkisi yaratıyor ve komşu buzulları da bir bir deviriyor. İşte o zaman sular tam dört metreye fırlıyor. Ve en sonunda tüm kıta eridiğinde gezegenimizi tam yetmiş metrelik bir su katmanı yutuyor. yetmiş metre. Peki bu yükselen sular insanlık için ne anlama geliyor? Yani hayal etmesi bile çok zor. Düşünün, San Francisco, New York gibi Amerika'nın o meşhur kıyı şehirleri ya da dünya çapında Londra, Şangay, Mumbai, milyonlarca insanın evi olan bu ikonik metropoller hepsi birer birer sular altında kalıp terk edilecek. Ama tam burada gerçekten akıllara durgunluk veren bir şey oluyor. Bir paradoksla karşılaşıyoruz. Şöyle ki, Antarktika'nın buz kütlesi o kadar devasa ki kendi kütle çekimiyle okyanus suyunu kendine doğru çekiyor. Bir nevi etrafında topluyor. E buz eriyince ne oluyor? Bu çekim kuvveti ortadan kalkıyor. Yani dünyanın geri kalanında sular yükselirken, inanılır gibi değil ama Antarktika'ya en yakın kıyılarda deniz seviyesi tam tersine düşüyor. Ne kadar tuhaf değil mi?
Bir yanda sular yükselirken diğer yanda buzun altından bambaşka bir dünya gün yüzüne çıkıyor. Milyonlarca yıldır saklı kalmış, hem çok tehlikeli hem de inanılmaz derecede hayranlık uyandıran sırlarla dolu bir dünya bu. Mesela buzun erimesiyle birlikte bağışıklık sistemlerimizin daha önce hiç ama hiç karşılaşmadığı milyonlarca yıllık antik mikroplar serbest kalabilir. Düşünsenize, modern tıbbın tamamen çaresiz kalabileceği, adını bile koyamadığımız yepyeni salgınlar. İşte bu, böyle bir felaketin habercisi olabilir. Fakat bu durum tam anlamıyla iki ucu keskin bir kılıç. Bir yanda en güçlü antibiyotiklere bile direnen süper bakterilerle dolu bir kabus senaryosu duruyor ama diğer yanda madalyonun öbür yüzünde bu antik yaşam formları bilimde devrim yaratabilir. Belki de yepyeni ilaçların, hatta doğada çözünen plastiklerin anahtarı bu mikroplarda saklıdır. Kim bilir? Tehlikeler bir yana, bir de inanılmaz güzellikler var. Düşünün, buzun altından büyük kanyondan bile daha büyük bir kanyon sistemi çıkıyor. Veya devasa Vostok Gölü. Milyonlarca yıldır kimsenin görmediği, dokunmadığı bir manzara gözlerimizin önüne seriliyor. Adeta yepyeni bir dünya haritası çiziliyor. Peki, bütün bunlar olup bittikten sonra gezegenimize ne olur? Gelin şimdi işin en can alıcı kısmına, yani küresel iklimde, coğrafyada ve tabii ki insan medeniyetinde yaşanacak kalıcı değişikliklere bakalım. Okyanus akıntılarını şöyle hayal edin. Gezegenin kan damarları gibi veya ısısını ve besinlerini taşıyan dev bir taşıma bandı gibi. İşte eriyen buzullardan gelen o devasa miktardaki tatlı su bu sistemin motorunu adeta bozuyor. Bu bandı durduruyor. Isı ve besin dolaşımı durunca ne olur? Tüm deniz yaşamı için tam bir felaket. Ve bu durum gezegeni geri dönülmez bir şekilde ısıtan bir kısır döngüyü tetikliyor. Şöyle ki, güneş ışığını uzaya geri yansıtan o parlak beyaz buzullar artık yok. Yerine koyu renkli okyanuslar geliyor ve ısıyı emiyor. E bu arada donmuş topraklarda çözülüyor ve atmosfere tonlarca metan ve karbondioksit salıyor. Bütün bunlar yetmezmiş gibi ısınan okyanuslar da daha fazla gaz salmaya başlıyor. Gezegenimiz adeta bir fırına dönüşüyor. Peki yetmiş metrelik o deniz seviyesi artışının insani bedeli ne olacak? Rakam gerçekten akıl almaz. Dünya nüfusunun neredeyse yarısı, yani üç milyardan fazla insan kıyı şeritlerinde yaşadıkları için ya evlerini terk etmek zorunda kalacaklar ya da sular altında can verecekler. Ve bu olay tarihin gördüğü en büyük göç dalgasını başlatır. Milyarlarca insan hayatta kalabilmek için iç bölgelere ve kutuplara doğru akın eder. Buzdan arınmış o yeni Antarktika ve Kuzey Kutbu ironik bir şekilde gezegenin yeni tropik cennetleri haline gelir.
İnsanlık hayatta kalmak için kendine yeni sınırlar aramak zorunda kalır. Elbette bu anlattıklarım şimdilik sadece bir düşünce deneyi ama bizi çok temel bir soruyla baş başa bırakıyor. Bir düşünün, dünyamız sular altında kalsaydı, tüm o şehirlerimiz, anılarımız, tarihimiz yok olsaydı ve insanlık olarak gerçekten neyin önemli olduğuna karar vermemiz gerekseydi, kurtarmak için neyi seçerdik? Sadece tek bir şeyi kurtarma şansımız olsa, bu ne olurdu?